Efendim sağ olun. Gene oynayacağız. Bir emin kızından kırk lira sağ olsun. Gelinin arasından Bergü'den elli, yüz, yüz elli, iki yüz. Herkese maydanoz.
Arısına, mide bulantısına, yürek hastasına, şeker hastasına, herkese maydanoz, ayrana bir gazoz, herkese karabiber, yemekte iyi gider. Yaşa Çetin Usta! Yeah, yeah.
Efendim sağ olun, var olun. Sırada kızın Erol Agası'ndan yirmi, kırk, altmış, seksen, yüz, yüz yirmi, yüz kırk, yüz altmış, yüz seksen, iki yüz. Kocası para makinasıymış.
Onun kocası para makinesi, yoktur ondan en zengini. Onun kocası para makinesi, yoktur ondan en zengini. Yaşa, çek çek. Röpe.
Efendim sağ olun güzel kardeşlerim. Ah Totoy'dan, kızın Totoy desinden yirmi, kırk, altmış, seksen, yüz, yüz yirmi, yüz kırk, yüz altmış, yüz seksen, iki yüz, iki yüz yirmi, iki yüz kırk, iki yüz altmış, iki yüz seksen, üç yüz. Totoy'dan, Germanya'da bizim Totoy, herkese maydanoz.
Her ikisi maydanoz, aynana bir gazoz. Herkese karabiber, ahahay. Yemekte iyi gider. Gelinimi aldım, düğününü yaptım, göbeğini yaptım, düşmanları çatlattım. Herkese maydanoz, sarhoşa bir gazoz. Herkese karabiber, Kopiskaya iyi gider.
İyi gider yavrum, iyi gider. Aşkım.
Lütfen.
Yaşa aşkım.
Çap çap. Ha, ha, ha. Efendim. Sağ olun güzel kardeşlerim. Kızıldır Belediyesi'nden elli lira. Sağ olsun, var olsun. Kızın dayısı elli, yüz, yüz elli, iki yüz. Toto'nun havası devam etsin. Herkese maydanoz.
Herkese maydanoz,
Aha, aha.
aynana bir gazoz. Herkese karabiber, ahahay. Yemekte iyi gider. Gelinimi aldım, düğününü yaptım. Çibrika çibrika, benim gelinim harika. Herkese maydanoz, sarhoşa bir gazoz. Herkese karabiber, fasulye iyi gider. Çek çek çek.
Ne? Ne?
Çap çap çap. Efendim. Ne istersen aga, söyle ne istersin? Oynamasın mı istersin? Şevik oynamasın. Ha öyle mi? Kızın bırakacakasından elli, yetmiş, doksan, yüz lira sağ olsun. Şevik oynasın.
Yeah, yeah.
Sağ olun güzel kardeşim. Askı bütünü gene oynayacağız mahallede. Aynur D J burada, korkmayın. Caka dayısından eliyle sağ olsun, var olsun Caka dayısı. Erşan'ın altından sağ alttan eliyle sağ olsun. Kızın metanet ablasından kırk lira sağ olsun, var olsun. Sırada kim? Düğün sahibi Erşan neredeyse gelsin oynama. Nerede Erşan?
Efendim. Sağ olun güzel kardeşlerim. Çok güzel oynarsınız vallahi billahi. Salatadan kırk lira. Sağ olsun salata. Kadir geldi. Satarak yaşa satarak. Çek ona güzel bir oynamasın Kadir'e. Arabamın tekerleği girdik yerde. Efendim. Yapacağım bakalım. Çocuğun babasından yüz bir oynamasın. Hangisini Kadir? Hızlı bir oynamasın. Hızlı. Efendim. Kadir'den dedik yüz. İki yüz oldu. İki yüz kırk. İki yüz altmış. Üç yüz. Kızından da vermeden elli. Çevirmeyi. Sonuna kadar, sonuna kadar. De, de, de. Ha, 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 ha. Ha, ha, ha. De, de. Yaşa güzel kardeşim benim. De, de, al, ha, ha. Ha, ha. De, de. Yaşa benim güzel Muhammed'im. Canım Muhammed'im benim.
Oo! Aha! Aha! Efendim! Sağ olsun var olsun Kadir. Satarak sağ ol. Güney'den elli lev. Sağ olsun var olsun Güney. Kadir'den de elli lev sağ olsun Kadir. Azme'den otuz lev sağ olsun. Ahmet'ten de otuz lev sağ olsun var olsun Ahmet. Kapı çocuğundan Emin'den kırk lev. Zika'dan da kırk lev. Hasan'dan otuz lev. Güven'e karşıdan otuz lev. Güven'e karşından otuz lev. Şakir'in çocuğundan Osman'dan otuz lev. Sosti'den kırk lev. Hüseyin'den yüz lev. Durun açık atlamayın. Bir maydanoz. Hüseyin'in çocuğundan maydanoz.
Herkese maydanoz,
Maydanoz.
kaynana bir gazoz. Herkese karabiber, aha, yemekte iyi gider. Gelinimi aldım, düğününü yaptım.
Göbeğimi yaptım, düşmanları çatlattım.
Herkese maydanoz, sarhoşa bir gazoz. Herkese karabiber, aha,
Efendim. Sağ olun güzel çocuklar. Sırada kapı çocuğu Abdullah. Abdullah da kırk lev. Tamam mı aga ya, tamam. Pompa pompa.
Hepsi sağ olun benim güzel komşularım. Gelinin İsmail dayısından kırk lev. Sağ olsun, var olsun. Gelinin Zümbül'ün yesinden yetmiş lev. Sağ olun, var olsun. Sapça'dan kırk lev. Sağ olsun. Ramazan komşusundan kırk lev Angliyalı'dan. Fahri komşusundan da kırk lev. Sağ olsun, var olsun. Mehmet'ten, Kabağın çocuğundan Mehmet'ten elli lev. Ali'den, komşudan, Alegam'dan elli lev. Onlara güzel bir oynaması. Esnaf oynaması. De, de. Aha, de, de. Herkes orada buyursun gelsin oynama. Ha, ha, de. Yaşayın güzel komşularım benim, yaşayın, sağ olun. Efendim.
Sağ olun, koyduk mu dikseni geri oynayacağız mahallede. Sırada kim varsa buyursun gelsin. Kızancıklar azıcık kenara çekilse. Hidayet Kodan'ın eliyle sağ olsun. otuz defte Sadiye'den sağ olsun var olsun. otuz dedik ya. Sırada, sırada kim var? Güler ablam geldi. Benim eski kuleşkam sağ olsun.
Erşan'ın arkadaşından Aydın Güven.
Erşan'ın arkadaşına Aydın Güvensi'nden elli lira. At çantaya.
Güler'in Ali'sinden.
Güler'in Ali'sinden Ankara'dan elli lira. Ürküş'ten otuz lira. Beş lira çalgıcılara herkese maydanoz. Gitara. Hadi baba sensin va. Hadi seni de dinleyelim bir kere var. Efendim sağ olsun var olsunlar Ankara'lılar. Ahmet'ten benim arkadaşımdan Sani'den Kıbrıs'tan Ahmet'in çocuğundan elli lira. Ona güzel bir güzel bir oynaması sen yapacaksın. De, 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 ha! Ha, ha, ha. Sağ ol güzel yaşarım arkadaşım, sağ ol. Sağ ol, sağ ol. De, de, ha, ha, ha. Çat, çat.
Ahmet'in olacak. Efendim. Bade oynayacağız, dikseni koyduk mu diyeceğim, Aynur'un dikseni koyduk mu? Osman koydu ya büyük. Sa yaptı saçları. Sekol'dan. Eline sağ olsun orası Sekol. İspisallı Erşan gelsin buraya Sekol'un yerine. Canıma sorayım. Herkese maydanoz.
Herkese maydanoz, kaynana bir gazoz. Herkese karabiber, Kopiskaya iyi gider. Limonu da sıktım, düşmanları çatlattım. Çibrika çibrika, benim ailem harika. Herkese maydanoz, sarhoşa bir gazoz. Herkese karabiber, aha hay. Ofiste iyi gider.
Sağ olun güzel Sekol'um benim. Sırada kim var? Sağ olun varın, çok güzel oynarsınız. Varsa yabancı buyursun geçsin. Yoksa neşe çağıracağım Aynur'u. Ben, ben bilirim onu, kafamda benim o. Altına eden otuz lira sağ olsun orasını altına yapayım. Nokta firma.
Naşta firması bozbari Habarında şu kardeşta Osyalas veto kirela romale Hamari bir
Yabancı var mı yok mu? Gelin. Çağıracağım Neşin Aynur'u. Neşin bak isteriz Aynur engel attın. Adem'den yüzle Adem'e güzel bir oynaması. Sepet içinde betmez Gogo'yun şarkısı.
Gitara gelsin gitara.
Gitara mı istersin? Gitara olsun. Efendim. Sağ olun. Oynayacağız, gitarı da oynayacağız, kemanda da oynayacağız. Varsa yabancı buyursun gelsin. Da sanırım gezecek galiba Niyazi Agam. Fransa paralarına getirecek var kalmış şimdi. Ha şabla. Zamanlar çok zormuş. Dur azıcık, dur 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 dur. Gelin yerine geçsin. Gelin yerine geçsin. İyi bekleriz. Geç bile güzel güzel. Kapıya geç. Arkilerin arkasına. Niyazi Agam'dan yüz, iki yüz, üç yüz, dört yüz lira. Niyazi Agam'a güzel bir oyun havası.